Efendim, herkese yeniden merhaba. Ukrayna Savaşı öncesi ve devamında jeostratejik, jeopolitik ve küresel gelişmeleri değerlendirmeleri sonucunda Rusya lideri Vladimir Putin'le Çin Halk Cumhuriyeti Komünist Partisi Genel Sekreteri Xi Jinping'in söyledikleri doğrultusunda bir çok kutuplu dünyaya doğru yönelineceğine ilişkin kanaatleri güçlenen Suudi Arabistan Veliaht Prensi ve Başbakanı Muhammed Bin Selman ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir dönem Veliaht Prensi, şimdi de Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed Batı ile ne yapacaklar? Çünkü yaşanılan gelişmeler esasında dünyanın yine bir gün çok yönlü, çok odaklı bir kimlik taşıyacağını, fakat bunun Rusya-Çin ittifakı ile Amerika Birleşik Devletleri Batı Avrupa ittifakı arasındaki bir ikili kutuplaşmadan olmayacağını göstermesi bakımından önemli. Fakat anladığım kadarıyla Muhammed Bin Selman MBS ve Muhammed Bin Zayed MBZ bu ölçümlerini tam olarak yapmış değiller ve sonuç itibariyle kendilerini var eden bir sistem tarafından, yok edilmek korkusunu bugün itibariyle yaşamaya başladılar. Ne Suudi Arabistan değerli dostlarım, ne Birleşik Arap Emirlikleri ve hatta ne Katar, ne Kuveyt, ne Umman bir Türkiye Cumhuriyeti değil. Osmanlı İmparatorluğu'nun külleri arasından doğan Türkiye Cumhuriyeti, kendi bağımsızlık savaşını veren, Lozan 1923 Anlaşması'yla kendi sınırlarını çizen ve müstevlilere, sömürgecilere, emperyalistlere kesin bir zafer kazanmış bir devlet geleneği taşır. Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi benim Arap kapitalizmi olarak nitelediğim devletler ise önce İngiltere'nin, sonra da İngiltere artı Amerika Birleşik Devletleri'nin bir tür manda idaresi altında varlıklarını koruyabilmişlerdir. Bunların Türkiye gibi bağımsız, bağlantısız, Kuvayi Milliye ruhuyla bir dış politika ve güvenlik politikası geliştirmeleri mümkün değildir.
Bunlar her yıl kazandıkları paranın önemli bir bölümünü kim için ve niçin aldıkları belli olmayan ve nasıl kullanacaklarını da bilemedikleri Amerikan, İngiliz ve Fransız silahlarına yatırmak zorundadırlar. Bir tür onların bu silah alımları, mesela 63 milyar dolarlık tank alımı Suudi Arabistan'ın Batı emperyalizmine verilmiş dolaylı bir vergidir. Batı emperyalizmi, Amerika, İngiltere, Fransa'sı onlara der ki biz sizi koruyoruz, güzel de paralarınız var, oh rahatınız yerinde, altın musluklu saraylarınız, ne bileyim ben bir havalanışta bilmem kaç ton benzin harcayan dev gibi şahsi uçaklarınız var ama bizim de vergiyi vereceksiniz. Hatırlayacaksınız bu konuda hep anlıyorum onu, çok hoşuma gidiyor anarken de. Donald Trump resmen gitti, elinde böyle koca koca kartonlarla, pardon Beyaz Saray'da gitmedi, Beyaz Saray'a çağırdı ve dedi ki bakın bu kartonlarda yazılı olan paralar var ya, bu paralar dedi yakında dedi bu adamdan, <laughs> Suudi Arabistan kralından bahsediyorum, buraya akacak dedi, benim buraya akacak. Orada aksama geciktiğinde de açtı telefonu yüzüne karşı dedi ki bak bir hafta kalamazsın orada. Şimdi bunlar anladığım kadarıyla hem paralarına hem Putin'e hem de Xi'ye fazlaca güvenerek Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin kontrolünden nasıl sıyrılırız, biraz daha paraları şurada burada nasıl çatırtatırız politikasına yönelince iş ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri bu konuda iki yüzlü bir politika izledi bugüne kadar. Yani hem Cemal Kaşıkçı cinayetinde adamın azmettirici olduğunu açıkla, hem de git sonra Cidde'de işte Körfez ülkeleri toplantısına katıl, Suudi Arabistan'la ilişkileri geliştireceğini söyle. Bu bir ikiyüzlülük. Yani ve işlemeyen bir ikiyüzlülük. Bu tür diktatöryel kral, emir gibi adamlara karşı yumuşama iyi değildir. Hep söyledim. Bunlar bir tek güçten anlar. Güç verdiğin zaman karşındakine, yani gücünü gösterdiğin zaman biat ederler. Bunlar böyle adamlar. Yani bunları kendimiz gibi görmekten de büyük imtina etmemiz lazım. Şimdi OPEC artı OPEC Plus dedikleri OPEC artı Rus toplantısında biliyorsunuz Amerika'nın ve Batı'nın bütün taleplerine rağmen Muhammed Bin Zayed'le Muhammed Bin Selman oturdular. 2 milyon varillik günlük petrol kotasını düşürme kararı aldılar. Tabii bu Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere açısından bir meydan okuma. Ya ben orada Ukrayna için bu kadar mücadele ediyorum.
Rusya'nın bu savaşı sürdürebilecek parası olmaması gerektiğini ısrarla belirtiyorum. Sen kotayı düşürüyorsun ve petrol fiyatlarının artmasına neden oluyorsun. Bu ihanet dedi, ne değildir diye söylediler zaten Amerikalılar bunu. Sonra dün videomda uzun uzun anlattım. Döner bakarsınız. Gerçekten çok ciddi bir Amerikan Kongresi hareketi var. Bu adamlara ne silah verelim, ne hava savunmalarını yapalım. Hatta orada 5000 askerimiz var, çekelim. Cemal Kaşıkçı meselesini tekrar gündeme getirelim yolunda birçok hareket ve karar tasarısı Amerikan Kongresi. Ama benim için belirleyici cümle Joe Biden'dan geldi. Joe Biden CNN'e konuştu, Amerikan başkanı. Dedi ki Suudi Arabistan Rusya ile işbirliği içinde yaptıklarının bir bedeli olduğunu yakında öğrenecek dedi. Na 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 na. Burada genelde böyle filmlerde dramatik bir müzik gelir yani. Bir çöküş müziği. Suudi Arabistan Rusya ile birlikte yaptıklarının bir bedeli olacağını yakında görecek diyor. Şimdi bu lafı Biden benim ülkeme söylediği zaman ben canını okurum burada. Doğru mu? Doğru. Bütün Türkler de ayağa kalkar. Ama Biden bu lafı Suudi Arabistan için çok rahat söyler. Niye? Çünkü öyle. Birazdan deminden beri anlatıyorum. Yani Suudi Arabistan'ın Amerika karşısında yapabileceği ne olabilir ki? Gidecek Rusya'ya mı sığınacak veya Çin'e gel burada üs kur beni kurtar mı diyecek? Geç. Şimdi tabii bu çok önemli bir noktaya doğru gidiyor. Amerikan Kongresi'ni tek tek anlatacağım yarın. Daha geniş bir video yapacağım. Sadece Amerikan cephesini tek tek anlatacağım ama gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin ortaya çıkarmış olduğu fakat son dönemde nedense Suudi Arabistan'da mali nedenlerden el sıkışma gayreti içinde rafa kaldırdığı Cemal Kaşıkçı cinayeti bu Muhammed Bin Selman'ın önüne konacak kardeşim. Yani her an bir Amerikan savcısı Washington veya New York'ta Cemal Kaşıkçı cinayeti dosyasını açabilir. Bu dosya çerçevesinde de Suudi Arabistan Başbakanı kimliğini de taşıyan Muhammed Bin Selman hakkında suç duyurusunda bulunabilir. Amerikan yönetimi böyledir. Amerika'nın yargısı da böyledir. Ondan sonra <clears throat> yurt dışına çıkamaz hale gelirsin. Yurt dışına çıkamaz. Neme lazım diye. Nerede tutuklanacağım diye. Zaten Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Farhan Omuzlarındaki yükü hemen ama hemen bütün OPEC üyelerine atma şey var. Orada bir sürü üye var. Yani petrol üreten ülkeler biliyorsunuz. Apar topar bir basın toplantısı. OPEC Plus toplantısında karar tamamen ekonomik verilere göre oy birliğiyle alındı. Anam anam anam, oy birliğiyle alındı. Yani biz bir tek yapmadık bunu. Hepsi yaptı, hepsi yaptı. Hepsi birden bu kararı aldı. OPEC'in tamamı suçlu esasında. Mantık bu. OPEC Plus ülkeleri sektördeki gelişmeler çerçevesinde sorumlu davrandılar. Vay vay vay. Ve günün koşullarına göre bir karar aldılar. Amerika Birleşik Devletleri ile Suudi Arabistan arasındaki askeri stratejik ittifak iki devletin yararına çalışan bir kimlik taşıyor. Ya Amerika'nın yararına ne çalışacak kardeşim senin güvenliğin? Amerika'nın senin petrolüne de ihtiyacı kalmadı ki. Amerika dünyaya doğalgaz ve petrol satan bir devlet haline geldi. O eskidendi. Kendi stratejik kaynaklarını bir asır korudu Amerika. Hiç onlara dokunmadı. Habire bunların petrollerini, Aramco dediğiniz ne? Aramco, Arap Amerikan Petrol Şirketi. Amerika Birleşik Devletleri senin petrolünü yıllarca, 100 yıl böyle sattı durdu. Para da kazandı o işten. Hem savunma sanayi hem kendisi. Şimdi senin petrolüne ihtiyacı kalmadı. Tam tersine kendi stratejik petrol değerlerini ve doğalgazını Avrupa'ya satmanın telaşında. Sen olsan ne olur, olmasan ne olur MBS. Olay bu. Ukrayna'da tarafları falan filan, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkimiz kurumsaldır. Bu kurumsallık kurulduğu günden bu yana ve bu kurumsal ilişkileri bizim Hulusi Bey de falan çok söylüyor. Ben de hep karşı çıkıyorum. Amerika Birleşik Devletleri ile kurumsal bir stratejik ittifak kurmuş olmanız Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK ile müttefik olmasını engellemiyor. O yüzden yarın bir gün Suudi Arabistan'a yapacaklarını da engellemeyecektir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi tabii bir de Muhammed Bin Zayed bölümüne bakalım. O da apar topar Rusya'ya gitti. St. Petersburg'da buluştu Putin'le. Beraber fotoğraflar falan filan. Dedi ki yani enerji biz dedi Enver Gargaş, onun dış politika baş danışmanı bize de geldi gitti yani o el sıkışma süreçlerinde. Şeyh Muhammed Bin Zayed'in ziyareti esas olarak ikili ilişkiler çerçevesinde planlandı ama Ukrayna'da çatışma daha hızlı gerçekleşmesine neden oldu. MBZ de şöyle demiş, diyalog, müzakere ve diplomasiyle çözülebilir. Şimdi bir Putin-Erdoğan buluşması oluyor, bütün Avrupa ayakta. Aman şu Erdoğan neci Ne yapacak falan diye. Bunun görüşmesini Avrupalı gazeteler yazmadı bile. Yani anlatabiliyor muyum? Aradaki fark da bu. Yani şimdi Avrupalılar hala Astana'yı konuşuyorlar. Önümüzdeki hafta Astana'da acaba Erdoğan'la Putin'in buluşmasından bir şey çıkar mı diye. Bu arkadaş gitti St. Petersburg'da bu adamla konuştu. Hiç kimsenin umurunda değil. Kendi medyası büyütüyor tabii. Efendim Putin açıklama yapmış bu çerçevede, bunları koruyacak ya. Enerji politikaları üzerinden cepheleşme doğru değildir. Biz bu kararlar ile hem enerji tüketicisinin hem de üretici ve dağıtıcının kendini iyi hissetmesine, üretimdeki devamlılığın sağlanmasını hedefliyoruz. Yani demek istiyor ki her üretimin ve dağıtımın bir maliyeti var. Biz bu kotaları düşürerek bunlara fazla kızmayın. Bu üretim ve dağıtımın sürekliliğini sağlamaya başladık diyor falan, çalışmaya başladık diyor. Ve bu yönden baktığınız zaman bir çeşit hani bir olay varsa bu işin içinde biz de varız olayı. Ama bu iş bitmez. Ben Amerikalıları tanırım. Bu işi bitirmezler. Bu iş Muhammed Bin Selman'ın siyasi kaderine kadar uzanır. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ben yaptım sen eyleme noktasına kadar varır. Çok doğaldır bu. Çünkü bunlar emperyalizmin, sömürgeci güçlerin 1914-1918 hattında büyük babalarımızı Orta Doğu çöllerinde katlederek kurdurulmuş devletler. Hepimizin bir hesabı var, Rabbimizin de bir başka hesabı var. İnşallah gelecek kuşaklar da o hesabı göreceklerdir. Hoşça kalın.